Herkese selam arkadaşlar, bugün birlikte tabii ki de ne oynuyoruz? Brawl Stars. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben bunu getirdim. Siz de getirin. Aboneler ve başlayalım. dört bin kupa yapacağız. Hedefimiz dört bin ve yeni oyuncumuz açılacak. Şey, para atan. Para kumbarası. Çok el oynamamız lazım. Eyüp. Hmm, Azerbaycan hareketleri var. Azerbaycan. Ne oldu? Az kalsın ölüyorduk. Gel de nasıl ölürsün? Gitsem mi? Gitmesem mi? Aha, hain doldurdu. Hop, nasıl aldım. Şimdi işleri bitti lan. Yürü gidelim. Lan orada. Yürüyün lan. Yürüyün. Al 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 al. Saldırın saldırın. Oğlum ne yapıyorsun? Boşuna skill kullandı adam. Lan ölüyordum az kalsın ben. Şunu da ölebilirim ha. Arkadan da su geliyor. Ne oluyor? Basıldık. Evet. Burada pusalım. Koş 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 koş. Lan lan nereye gidiyorum ben? <laughs> Bir şey olmaz. Oyuncu değiştirelim. Bekle. Orange. Çıkış yap bir. Başka yere gidelim. Lan beş tane değil. Nakavata gidelim.
Haberleri yalan Knockout. Yarın da güneş doğuyor. Arkadaşlar videolarınız videolarımı beğeniyorum tabii. O kadar çok beğenen var. Öleceğim. Çok güzelmiş. Hop aldım onu. Hop şunu alayım mı bir de? Hop. Hop. Lan bu geldi lan. El Primo ha, yardım et lan. El Primo alır onu. Adamım benim, alır o benim. Alır. Aldı onu, aldı. Lan iki kişiye bir ha. Dal lan onu. Ne bekliyorsun? Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz siz? Neyin kafası bu? Adam dönüyor bir saattir. Edgar şurada olabilir ha. Edgar şurada. Ha oradaymış lan. Lan oradaymış. Lan El Primo atla. El Primo atla aslanım benim. Atla. Allah'ım ya. Turu kaybettik. Lan. Şu da ölmesin be. Lan öleceğim lan. Öldüm. Edgar orada. Yardım etme. Edgar. Edgar. Ah, atla lan. Atla lan üstüne. Atla lan üstüne. Öldürün aslanım benim. Aslanım benim. Hadi aslanım. İşte işleri bitti onun şimdi. Aha bak bak Edgar orada. Edgar'ın yaptığı şeye bak. Taktiğe bak. Orada Edgar. Aslında ölecek de haberi yok. Lan. Şurada mıdır lan? Burada mı? Değil. Nerede lan? Lan öleceğim. Lan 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 lan. Ölecekti az kalsın. Aha öldü. Alkışlıyorlar adamı. El Primo. El Primo'dur ya. Edgar. Zeka. Cristiano Ronaldo. Yarın da güneş.
Ne olacak? Galatasaray falan. Lan bu Beşiktaş'ın da. Ya öldü. Lan yine mi o adam? Bronk. Bombacı mı layım? Roketçi mi layım? Yine öldürdü bizi ya. Lan öldür lan onu. Adam yarım canını gönderdi. Oo, maç çekişmeli diyorsun. Ananı senin. Onu öldün ya El Primo. El Primo. Ne yapıyorsun? Hay anasını, kaç kaç kaç. Su gelebilirler ha. Bunlar tüm hain. Lan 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 lan. Böyle aldırmamam lazım. Yoksa takımıma bir ihanet ederim. Ama hocam bunu nasıl aldırmayayım? Adamlar iki kişi birden saldırıyorlar. Baksanıza ya. Söveceğim şimdi adamları. Böyle şey de oynayak lan. Edgar'la oynayak. Boring. Diye vereceğine kadar adam öldür kardeş. Edgar'la daha iyiyimdir ha. Edgar'ın çok şey güçleri var. Edgar'ın çok güçleri vardır. Abi ben sorry sorry. Oo. Aha hadi. Hokus pokus biz bir arız. İşte işimiz bitti şimdi. Lan niye vuruyorsun lan? Ne güzel. Başıma skin'i kullandırdın. Evet burada bekliyorum.
Don't touch the scar.
Lan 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 lan. Yok. Öldürdük. İşte bu.
Icardi. <laughs> Hocam bendim daha çok. Oha yirmi iki rütbeymiş lan bu. Edgar çok oynuyorum çünkü. Edgar seviyorum. Edgar. Aşk kokuşkosun. Kıyamam sana. Bastardasın. Alkışlama sesleri geliyor arkadaşlar. Ersin üzgün. Ersin üzgün lan. Mik Mika diyorum. Yardıma gelin lan. Oğlum yardıma gelin lan, ne oluyor? Sev lazım diyor. Edgar'da. Manyak. Miko kesinlikle oradadır. Evet orada. Miko bu nasıl bir saldırı ya? Birader. Yansın birader. Oy oy. Oy oy. Oy oy. Oy oy. Oy oy oy. Sev lazım. Lan. Şunu öldür lan. Bunu öldüremez ki ya. Adam nasıl vuruyorsa. Sev lazım. Aç gözünü.
Don't touch the scar.
Öldüm. Çocuk bu nasıl bir Miko ya? Miko çok güçlü arkadaşlar. Adam bildiğin. Şimdi telefonu Miko yüzünden tel oyunu bırakacağım. Oluyor lan. Evet. Bu halden sonra çıkacağım. Videoyu bitireceğim yani. İki birden bir de attım ya. Atacağım. Ve on bir dakika oldu. Ne oldu? İnternet mi? Zaten videomuz bitecek zaten birazdan. Sev lazım. Edgar'a yarın güneş doğacak. Yarın da güneş doğacak. Ya bu ne ya?
Gimra vovo vovo. Vovo vovo. Gimra vovo. Hop bu bu. Hop bu hop. Kaç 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 kaç. Run run run. Wow. Kritik anlar. Aha bu bana saldıracak. Run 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 run. İşte işi bitti şimdi. Gel gel, ben orada yokum. Ben orada yokum kesinlikle. Hadi gel, come on. Come on. Come on. Abicim dur. Anlaşabiliriz. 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 Hayır yapma. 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 Yapma lan. Lan, lan. İşte. Ha. İşte bu. Son anda. Ersin kritik anlar. Şu Leon'u ilk önce bir öldürmemiz lazım. Leon'u hep başlatıyor. Lan. Öldür lan Leon'u. Leon'u öldürmen lazım çabuk. Leon'u öldür. Leon en güçlüsü oğlum. Bak Leon şimdi skillini kullanırsa işim bitsin. Lan öldür lan. Öldür adamın dibisin diyecektim. Ama nasıl öldüremezsin ya? Leon tüm her şeye başladı. Video bitti zaten.
YOLO!
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir daha videoyu başlatacağım. İstersen yorumlara yazın, ben hemen gönderirim ve bay bay.